Sayın Sağlık Müdürüm, Müdür Yardımcılarım, müdürlüklerimizin değerli idarecileri, değerli aile hekimi arkadaşlarım. Konakder olarak yoğun iş temposu arasında hem bilimsel anlamda bilgilerimizi yenileme hem de sosyal anlamda birbirlerimizle görüşme imkanı sağlayan kongremize teşriflerinizden dolayı teşekkür ederim. Kongreye daha önce katılacağını beyan eden Müsteşar Yardımcımız Turan Bey ve İl Halk Sağlığı Müdürümüz e, Lütfü Bey, e, İstanbul'da bakanlığın yaptığı bir toplantıdan dolayı şu an İstanbul'da toplantıdalar. Onun için katılamayacaklarını beyan ettiler. Aile hekimliğine geçeli neredeyse üç yıl dolmak üzere. İlk baştaki tatlı heyecan yerini yavaş yavaş sistemin yarın nasıl olacak telaşına bıraktı. Zira bir çocuğun büyümesinde nasıl iki beş yaş arası çocuk kazaları yönünden nasıl riskliyse şu anda aile hekimliği sistemi yapılacak değişikliklerle bir adım ileriye mi gidecek yoksa sağlık ocağı sistemindeki gibi mevzuata boğulup açıkta kalan her iş aile hekimi üzerine mi yıkılacak endişesi taşımaktayız. Konakder olarak iki bin dokuzda aile hekimliğine geçiş sürecinde kurulmuş olup faaliyetlerimiz geçiş sürecinde başlamıştır. Konakder aile hekimliğine geçişle beraber A H F üye olarak ülke çapında da aile hekimliğinin geliştirilme çalışmalarına, çalıştay ve toplantılarına destek olmuştur. Ülke çapında düzenlenen en kapsamlı kongrelerden olan kongremizin bu yıl üçüncüsünü düzenliyoruz. Kongremizde deneyim sahibi akadem-, akademisyenlerimiz bilgi ve birikimlerini aile hekimliğinde gelişen ve değişen tıbbi yaklaşımları bizlerle paylaşacaklar. Bu yıl ilk defa kongremize aile sağlığı çalışanları da dahil ederek aile hekimliğinin gelişmesinin ekip ruhu ile oluşacağını göstermek istiyoruz. Ayrıca aile sağlığı çalışanları ifadesini de Türkiye'de ilk kez kullanmış oluyoruz. Konakder basın toplantıları yaparak sağlık çalışanlarına şiddet konusunda toplumda farkındalık oluşturmaktadır. Konakder Avrupa Birliği projeleri hazırlayarak Konya Aile Hekimliği'nin yurt dışına açılmasını sağlamaktadır. Son hazırladığımız çölyak hastalığında karabuğday tedavisi kapsamında Mayıs ayında on beş aile hekimi arkadaşımız Belçika'ya gidecek. Bu proje aynı zamanda Türkiye'de tek, ilk ve tek aile hekimliği projesi, Avrupa Birliği yapan tek pro-, e, derneğiz şu anda. E, Konakder aynı zamanda insanlık yararına projelerde projeler de hazırlamaktadır. iki bin on iki Nisan ayında üyelerimizden bir grup arkadaşımız dünyanın en büyük mülteci kampı Dadaab'a, Somali'deki mültecilere hizmet vermek üzere kurulmuş bir kamp, Dadaab'a giderek ücretsiz sağlık hizmeti vermiştir. Konakder ücretsiz hukuksal hizmet vererek aile hekimlerine hukuksal destek olmaktadır. Damga vergisi iadesi, nöbetler konusunda arkadaşlarımıza aktif destek olunmuştur. Ayrıca Konakder sosyal programlar düzenleyerek piknik, gezi gibi etkinliklerle aile hekimlerinin moral motivasyonuna destek olmaktadır. Konakder aile hekimlerinin yanında aile hekimliğinin gelişmesi için de her türlü desteğe hazırdır. Kongremize katılımınız için teşekkür ederim. Aile hekimleri olarak Konakder bünyesinde daha nice programlarda buluşmak dileğiyle.
İl Sağlık Müdürümüz Hasan Küçükkendirci'den de birkaç cümle alabilir miyiz? Teşekkür ederiz.
Değerli dernek başkanımız, değerli idareci arkadaşlarım, siz kıymetli aile hekimi arkadaşlarım, hepinize saygıyla selamlıyorum. Konya Aile Hekimleri Derneği artık bunu gelenek haline getirdi. Her yıl neredeyse bir günde ama bu yıl üç güne çıkartılan bir sempozyum halinde bir değerlendirme toplantısı hem de eğitim toplantısı yapıyor. Bundan dolayı kendilerini kutluyorum. Tabii bu yılın bir farklı durumu söz konusu. Biraz önce de Mustafa Bey'in ifade ettiği gibi aile sağlığı elemanlarımız da artık bu eğitimlere dahil edilmişler. Gerçekten bunun önemi e, çok büyük. Hekim arkadaşlarımız zaman zaman koruyucu sağlık hizmetlerindeki problemleri kendi başına e, yürürlüğe koyamıyorlardı. Yanlarında çalıştırdıkları aile sağlığı elemanı arkadaşlarımız onların büyük bir destekçisi ama aile hekimliğindeki bakış açısını hep birlikte yakalayabilmek için bu eğitimlerin de çok önemli olduğunu ifade etmek istiyorum. Önümüzdeki günlerde aile hekimliği ile ilgili daha güzel, daha olumlu Gerçekten sizleri sevindirecek haberler vermeyi arzuluyoruz. İnşallah Sağlık Bakanlığımızın şu an yapmış olduğu toplantılarla birlikte önümüzde de Halk Sağlığı Kurumu'nun belki tekrar yeniden yapılandırılması ifade ediliyor. Bununla birlikte daha değişik argümanlar, daha değişik oluşumlar e, bizleri bekliyor olabilir. İnşallah hep birlikte Konya'nın sağlığını, genelde de Türkiye'nin sağlığını daha ileriye götürmek için büyük çaba sarf edeceğiz. Ben Konya Aile Hekimliği Derneği'ni kutluyorum yapmış olduğu bu çalışmalardan dolayı. Sizlerin de bu eğitimden e, gerçekten çok büyük fayda e, sağlamanızı temenni ediyor. Hepinize saygılar sunuyorum.
Kongre sunumlarımız iki salon halinde devam edecektir. Üst katta Doktor Halil Coşar salonunda Kırmızı Göz konu başlıklı oturumumuz başlıyor. Şu anki salonumuzda olan Doktor İbrahim Gül salonunda ise gebelik takip, takibi beslenmesi olacaktır. Oturum başkanlarımız Doktor Füsun Sunar, Doktor Gülay Çiftçi'yi davet ediyorum. Hepimize güzel bir kongresi, kongre geçmesi dileğiyle. Teşekkürler.
Öncelikle ben hepinize hoş geldin demek istiyorum. İzin verirseniz e, kaybettiğimiz bu arkadaşlar için küçük bir şiir yazmıştım. Onunla başlamak istiyorum. Canlar, nice yapraklar ayrıldı dallarından. Rüzgarlarla, yağmurlarla, fırtınalarla. Aslında her düşüş için erken, her son için başlangıçtı. Yerine gelen ruh verdi, can verdi, toprağa karışan her can. Yapraklar toprağa, toprak ağaca, canlar canlara karıştı. Fanilikle ebediyet kardeş oldu. Bu kardeşlikten nice İbrahimler, Haliller, Süleymanlar doğdu. Teşekkür ediyorum. Kusura bakmayın ilk şeyim. Ee, sunumunu yapmak için Doktor Oğuzhan Günenç Bey'i davet ediyorum. Gebelik takibi beslenmesini bize anlatacak.
Değerli meslektaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Ee, öncelikle bu kongreyi düzenleyen Konya Aile Hekimleri Derneği'ne teşekkür ediyorum. Bugün sizlere gebelik takibi ve gebelikte beslenme ile ilgili bilgiler vereceğim.
Gebelik takibinde amacımız anne ve bebekte mortalite ve morbiditeyi mümkün olan en alt seviyeye indirmektir. Gebelik takibi tabii özellikle son elli yılda önem kazanan bir konu. Ultrasonun keşfiyle birlikte daha da arttı ve son dönemde özellikle dünyada gelişmişlik seviyesinin bir göstergesi kabul edildiği için bütün ülkelerde standart edilmeye çalışılan bir konu. Peki gebelik takibi bize neler sağlar? Bebeğin gelişimi ve tahmini doğum tarihini tespit ederiz bu sayede. Bu bize müdahale etmemiz gereken durumlar var mı? Prematürite, postmatürite gibi bunlarla ilgili bilgi verir. Gebede oluşmuş veya oluşabilecek sorunların tespitini, tedbir alınmasını ve tedavi edilmesini mümkün kılar. Anne adayında gebelik sürecini etkileyebilecek veya gebelikle beraber şiddetlenip anne adayının sağlığını tehdit edebilecek hastalıkların tespiti yapılabilir. Bebekteki sorunların tespitini ve buna yönelik tedbir ve tedaviyi mümkün kılar. Yine anne adayını bilgilendirmek, eğitmek ve destek olmak için bize fırsat verir. Belki de en önemli nokta anne adayının bilgilendirilmesi, eğitilmesi ve destek verilmesi. Peki gebelik takibi ne zaman başlamalıdır? Gebelik takibi eğer mümkün ise gebe kalmadan önce başlanmalıdır. Eğer mümkün değil ise gebelik oluştuğu tespit edildiği anda başlanmalı. Gebelik öncesinde kullanılan ilaçlar, maternal enfeksiyonlar gibi gebe kalındığında tehlike oluşturabilecek durumların tespiti ve önceden tedbiri amacıyla mümkün ise dediğim gibi gebelik öncesinde. Peki aile hekimlerimizin gebelik takibindeki rolleri ne? Aslında temel rol aile hekimlerimize düşüyor. Gebeliğin takibindeki amaçları eğitim, temel destek, risk tespiti ve yönlendirilmesi. Tabii dediğim gibi bütün dünyada artık gebelik takibiyle ilgili standartlar gündeme geliyor. Sağlık Bakanlığı da aile hekimleri için dört basamaklı bir doğum öncesi bakım programı önermekte. Hepinizin bildiği gibi birinci izlem ilk on dört haftada, ikinci izlem on sekiz yirmi dördüncü haftalar arasında, üçüncü izlem otuz otuz ikinci haftalar arasında ve son izlem otuz altı otuz sekizinci haftalar arasında önerilmekte. Tabii bu aslında yapılabilecek izlemlerin en alt seviyesi, yani minimum yapılması gereken izlem. Hastanın durumuna göre sayıları arttırmak mümkün.
Peki ilk izlemde hasta karşımıza geldiğinde neler yapacağız? Birincisi öykü alma. Bütün hastalıklarda olduğu gibi, gerçi gebelik bir hastalık değil ama öykü almayla başlıyoruz. Kişisel bilgiler, yaş, adres ve benzeri gibi. Tabii bunların niye bu kadar ayrıntılı incelenmesi gerekiyor diye sorulabilir. Aslında hepsinin tek tek önemi var. Yaş, ileri yaş gebeliği, erken yaş gebeliğinde adres, doğum sırasında gebenin hastaneye ulaşımı açısından, yani hepsinin teker teker alınması ve dikkatle kayıt altına alınması gerekiyor. Tıbbi öykü alınıyor. Sistemik hastalık, ilaç kullanımı, geçirilmiş ameliyat ve benzeri. Obstetrik öykü, gebelik sayısı, önceki gebeliklerin sonlandırma şekli, doğum şekli, mevcut gebeliğin öyküsü, son adet tarihi, beklenen doğum tarihi, ilaç kullanımı ve vajinal kanama gibi gebelikle ilgili tehlike işaretleri. Son adet tarihi, e, tabii beklenen doğum tarihinin tespiti açısından önemli. Bazı gebelerimizde son adet tarihinin tespitinde sıkıntılar olabiliyor. Bu noktada gebeliğin en erken e, haftasında yapılan ultrasonografi tetkiki ve gebelik testinin ilk yapıldığı hafta çok önemli. Çünkü ilerleyen haftalarla beraber yanılma payımız e, beklenen doğum tarihini hesaplamada artıyor. İkincisi yapacağımız fizik muayene. Boy, kilo, tansiyon, uterus büyüklüğü, fetal kalp sesleri gibi gebe ve bebeğe ait bulgular tespit edilir. Laboratuvar testlerimiz yapılır. İdrar tahlili, kan sayımımız, kan grubu tayinimiz ve hepatit H B S antijen e, mutlaka yapılması gereken testlerdir. Hastanın durumuna göre diğer ileri tetkikler yapılabilir. İlaç desteği, daha doğrusu medikal destek diyelim, bağışık, bağışıklama ve tedavi yine bu haftada kontrollerden sonra düzenlenir. Gerekli gebelere demir desteği, tetanoz aşısı on ikinci haftadan itibaren yapılabilir ama genelde rutin uygulamada beşinci aydan itibaren yapıyoruz. Ve hastalık tespit edilirse bunun tedavisi yapılır. İdrar yolu enfeksiyonu, tonsillit ve benzeri hastalıklarda. Yine bilgilendirme ve danışmanlık dediğim gibi en önemli noktalarından bir tanesi. Gebeliğe bağlı olağan yakınmalar hakkında bilgilendirme yapılır. Yorgunluk, sık idrara çıkma, bulantı kusma, kramp, mide yanması gibi. Bunlar bizim için niye önemli? Eğer bu konularda bilgilendirme yapmazsak bunlar sanki bir hastalık gibi algılanabilir gebe tarafından ve e, sık sık karşımıza çıkar. Yani yorgunluk olacağını bilmeyen bir gebe sürekli yorgunluğum var diye bize başvurabilir.
Danışmanlık verilir. Özellikle beslenme, fiziksel aktivite, gebelikte cinsel yaşam, ilaç kullanımı ve gebelikteki tehlike işaretleriyle ilgili bilgilendirme yapılır. Acil durumlarda izlenebilecek yöntemlerle ilgili de bilgilendirme yaparız. Yine doğum hakkında doğumun nerede, nasıl olacağı ile ilgili planlama yapılır. Emzirme eğitimimiz, doğum sonrası aile planlamasına yönelik danışmanlık yapılır. Fetal anomaliler, gebeliği boyunca yapacağı tarama testleri, ultrason incelemeleri hakkında bilgilendirme yapılıp bunlar kayıt altına alınır ve bir izlem fişi oluşturulur. Bu sayede hem daha sonraki takiplerimize hem de doğum için gittiği merkezde gebemizin daha sağlıklı takip edilme imkanı olur. İkinci izlemimiz yine on sekiz yirmi dördüncü haftalar arasında. Aslında birinci izlemle benzer şeyler. İlk izlemde alınan kişisel, tıbbi, obstetrik ve mevcut gebelik öyküleri kontrol edilir. Arada meydana gelmiş değişiklikler varsa bunlar yine kayıt altına alınır. Fizik muayenemiz, kilosu, tansiyonu, sistemik muayenesi, uterus yüksekliği, ödem kontrolü yapılır. Tabii bu haftalarda artık yavaş yavaş e, fetal kalp seslerini de duymaya başlarız. Fetal kalp atımları fetal stetoskop ile on altı yirminci haftalarda, Doppler ile on on ikinci haftalardan itibaren duyulabilir. Fetal kalp atım hızı bu şekilde tespit edilmelidir. Yine ikinci izlemde yapacağımız idrar tahlili, kan sayımı, kan grubu tayini. İlk izlemimizde kan grubu tayinini yapmıştık. Eğer bir R H uyuşmazlığı varsa indirekt Coombs testi. Yine bu haftada yapacağımız glikoz tarama testimiz var ve obstetrik ultrasonografi önerilir. Aslında obstetrik ultrasonografi bütün izlemlerden sonra